Merhaba, Kuş Gözlem Günlükleri 36 geldi mi acaba?
Evet, yeni geldi.
Bir tane alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Kuş Gözlem Günlükleri 35. bölümdeyiz. Biraz arayı açtık. Bayburt'a bir saat kadar bir yolum kaldı. Havada bayağı soğuk. Bu bölümde yine bir hedef için gidiyorum Bayburt'a. Yani bu mevsimin doğasını çok seviyorum Bayburt'ta. 2 sene önce ve geçen seneki bölümde çilkeklik için gelmiştim. Bu sefer hedefim bağırtlaklar. Oruçbeyli Göleti'ne gideceğim. O da çok güzel bir kuş gerçekten. Ama bugüne kadar hiç karşılaşamadık. Yani onun olabileceği birçok arazide bulundum ama görülmesi biraz zor bir kuş. Araziye çok iyi uyum sağlıyor. Ben gece 3'te yola çıktım Trabzon'dan. Alanda biraz erken bulunmak istiyorum. Çünkü gideceğim gölde ak kuyruklu kartal da görülmüş. Onun da kayıtları var. Belki onun avlanma anına da denk gelirim diye umudum var. Güneşin doğma saatinden biraz daha erken orada olmak istiyorum. Bir köy yolu gibi bir yerden geçiyorum şimdi. O yüzden biraz yavaş ilerliyorum. Çok az bir mesafem kaldı. Burada sıcaklık 1 dereceye kadar düştü. Bakalım bugün bize neler gösterecek. Bağırtlakları görebilecek miyiz? Arkadaşlar şu anda alandayım. Zifiri bir karanlık var. Angıt sesleri geliyor etraftan. Şimdi yavaş yavaş burada güneşin doğuşunu bekleyeceğim.
Önceden geldim zaten. Bu arada bir saat kadar sonra da Akkaşlı Çılgın'ın İstanbul'da kaydını alan Koray gelecek. Onunla da tanışmış olacağız. Ancak angıtların sesi biraz azaldı gibi sanki. Ben şimdi kuşları bekleyeceğim. Bunlar muhtemelen angıtların kanat çırpışlarıydı. Az önceye göre sesleri biraz azaldı. Kız kuşlarının da sesi geliyor. Halkalı küçük cılıbıt ya da halkalı cılıbıt tarzı kuşların sesini de duydum. Hava biraz açılmaya başladı. Güneş yükseliyor. Onun etkisiyle sanırım suyun üstünde bir sis tabakası oluştu. Şu an muazzam bir manzara var. Birazcık daha ışık gelirse belki güzel fotoğraflar çekebilirim. Tabii o sesin de kaybolmaması lazım. Ama şu an gerçekten soğuk hava 5 derece gösteriyor. Ama kuşlar için değer tabii ki. Arkadaşlar, bağırtlaklar henüz gelmedi ama müthiş bir sürprizle karşılaştım. Akkuyruklu kartalı bekliyordum ama henüz o da gelmedi. Onun yerine <laughs> daha çok sevdiğim balık kartalıyla karşılaştım. Az önce suya dalışını yaptı. Sisin içinde görememiştim ama son kısmının kaydını alabilmişim. Hatta kaydı sonra öyle üf diye de sesim geliyor. Ben kayboldu sanmıştım. Meğer dalışını yapmış. Kısa bir süre sonra sesi geldi, böyle patlama sesi gibi, böyle suya giriş sesi. Kocaman bir balık yakalamış. Ben sisin içine girdi diye kaydı bırakmıştım, yani dalmayacak belki diye. Gerçekten harika oldu bu. Şu an bağırtakları göremedim ama müthiş keyiflendim. Balık kartalı balığını alıp gölün aksi istikametinde bir yere gitti. Muhtemelen gidip onu yiyecek. Bakalım tekrar gelir de belki. Arazideki son durum da bu. Bağırtlakların çekildiği saate bir saat, 1,5 saat kadar daha bir zaman var.
Arkadaşlar balık kartalı tekrar geldi. Şu an alanda da uçuşunu yapıyor. Yani Pocket 3'den bilmiyorum ne kadar görünür. Ama bu farklı bir birey galiba. Çünkü bu kadar sürede diğeri balığını yiyip tekrar gelebilir mi? Sanmıyorum. Bir de görünüşü de biraz farklı gibi. Yani birkaç tane olma ihtimali var. Ben şuna biraz bakayım yine. Bugün eğlenceli geçecek gibi. Az önce koraylar geldi. Birlikte alanı biraz gezdik ama bağırtlakları göremedim. Saka, toygarlar, keten kuşu gibi türler vardı. Bir 10 gün kadar önce geldiğimde gördüğüm turnalar yoktu mesela. 2 tane turna vardı. Balık kartalları gelmeye devam ediyor. Onlarla biraz oyalanmaya devam edeyim. Şimdi bağırtlakları gördüklerini söyledikleri saate çok az kal... Bir saniye. Bağırtlak sesi geliyor. Şu karşı taraftan. Oo, kaydı kesiyorum. Şu an bayağı bir grup karşıdan geçiyor. Çok uzaktalar. Kaydı kesiyorum. Bakayım bu tarafa gelirler mi? Bağırtlaklar geldi. Süper oldu ya. Tam dedikleri saatte, yani çektikleri saatte geldiler. Ama şu an çok uzaktalar. Kertik alabildim sadece. Bakayım birazcık daha yaklaşırlar mı? Heyecan dorukta.
Fotoğraf ve video çekim saatini biraz geçtik. Bugün oldukça güzel vakit geçirdim ilk gün için. Bağırtlakları istediğim gibi çekemedim ama kertik olarak en azından görme şansına eriştim. Balık kartalı birden fazla var diye düşünüyorum. Rize'de onu ararken burada görmek güzel oldu gerçekten. Tam istediğim gibi dalış karelerine ve videolarını çekemedim ama yarın sabah tekrar buraya uğrayacağım. Belki o zamana kısmet olur. Bağırtlakların sesi hala karşıdan geliyor. Şimdi merkeze doğru geçip Bayburt'un diğer nimetlerinden faydalanmak istiyorum. Bir öğle yemeği yiyeceğim. Göletler var. Hatta buradan çıkınca önce oraya uğrayıp sonra merkeze geçeceğim. Ardından da öğleden sonra Göloba'ya gitmeyi düşünüyorum. 2 senedir direkt oraya gidiyordum. Oraya da bir uğrarım. Ardından da yavaş yavaş dinlenme moduna geçerim. Bu arada arı kuşlarını da gördüm. Hala gitmemişler demek ki. Ben çoktan kafileler göçe koyulmuştur diye düşünüyordum ama burada hala varlar. Bu zamana kadar kalmalarını beklemiyordum. Demek kalıyorlarmış. Kızıl Şahin, Delice Doğan, yırtıcı kuşları da gördüm. Kerkenez vardı, bolca vardı hatta. Burada tarlalar olduğu için şahinler için çok uygun alanlar, fareler için uygun alanlar olunca kızıl şahinler için de uygun alan olmuş oluyor. Birinci günü şimdilik böyle bitirebiliriz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba. Dün Oruçbeyli Göleti çok güzel geçince direkt buraya geldim yine sabah. İkinci gün başındayız. Dün gördüğüm su üstündeki sisi, buharlaşmayı diyelim neyse, şu an göremiyorum. Karşı tarafta muazzam bir kanat çırpış sesi var. Dün angıtlar bu saatlerde gitmişlerdi galiba ama bugün oradalar gibi. Şöyle etrafı da göstereyim. Dünkü manzara müthişti gerçekten. Şimdi dünkü gibi olursa önce balık kartalını bekliyorum. Ondan sonra da bağırtlakları gözlemleyeceğim. Umarım dünkü gibi yine çok keyifli bir gözlem olur.
Arkadaşlar balık kartalları gene dalış yaptılar. Bugün neyse çok başarılı değiller. Bir tanesi daha küçük de olsa bir balık yakalayabildi. O da diğer tarafta yemeğe gitti. Bir yandan da kuş seslerini dinliyorum. Bağırtlaklar gelirken sesleriyle birlikte gelmişlerdi. Dün ilk defa o şekilde duymuştum. <laughs> Çok güzeldi. Yani belki ses çıkarmasalar onları ördeklerden bir grup varsayabilirdim. Çünkü o an bir çekim yapıyordum zaten. Sesleriyle onları tanıdım. Şu an onların mesaisine, yani dün benim çektiğim, daha önce arkadaşlarımın çektiği saate 1-1,5 saat kadar daha var. Balık kartallarıyla oyalanıyorum. Oyalanıyorum derken ben sırf bunun için de gelirim buraya. Çok keyifli. Büyük akbalıkçıl var önümde. O da avlanıyor. Ama o da çok başarılı değil gibi. Şu an alan biraz boşken bağırtlaktan bahsedeyim. Bağırtlak ülkemizde görülmesi muhtemel 4 bağırtlak türünden biri. Kıl kuyruklu bağırtlak Güneydoğu bölgesinde, yanılmıyorsam Urfa'da görülüyor. Orada rahat çekiliyor. Rahat çekiliyor derken kolay bir kuş değil tabii. Bu kuş Karadeniz kıyısını bir şerit olarak düşünürseniz onun altında kalan bölgede Orta Anadolu'da, işte Akdeniz'de, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülebiliyor. Ben bağırtlağı ilk duyduğumda nedense hep bir güvercin türü gibi düşünmüştüm. Bağırtlağın kanat açıklığı 71 santim civarında ortalama. Ağırlığı da 420 gram seviyesinde. Orta boy bir kuş. Fark edilmesi zor değil. Şurada saz delicesi mi var? Evet, saz delicesi hareketini yaptı. Hareket onun hareketi. Güzel de bir tür. Erkeğinin gıdı tarafında turuncu bir bölge var. Onun arkasında da siyah bir halkası mevcut. Dişilerde ise bu öndeki turuncu kısım yok. Onun yerine böyle benekli bir yapı var. Daha geride karın kısmında ise iki cinste de siyah bir bölüm var. Şu saz delicesine bakayım.
Balık kartalı da geldi şimdi. Tabii ki saz delicesini <laughs> bıraktık. Balık kartalına odaklanacağız. Hatta iki taneler, evet. Diğeri de geldi. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bu an kaçmaz. Balık kartalı ile ilgili en iyi ne yapabilirsiniz? Uçuşunu çekebilirsiniz. Avına dalışını çekebilirsiniz. Avını yakalayışını çekebilirsiniz. Yiyişini de çekebilirsiniz ama bu kadar yakından çekmek gerçekten müthiş. Saz derecesine baktığımı söylemiştim. O sırada balık kartalını görünce ona geçiş yapacağımı da belirtmiştim. Ancak o arada kuşu kaybedince o da dalışını yapmış, balığı yakalamış. Gene nispeten küçük bir balık yakalamıştı. Benim üzüleceğimi tahmin etmiş olmalı ki geldi, önümde duran taşın üstüne kondu. Afiyetle balığını yedi. Arabada da şu an böyle biraz biçimsiz bir şekilde çekim yapıyorum. Kuş şurada. Taşın üstünde. Lensi çıkarıp çıkarmamakta biraz tereddüt ettim. Kaçar mı diye biraz bekledim. Ama kaçmadı da. Ben de biraz ondan cesaret bularak lensimi dışarı doğrulttum. Allah'tan ekran dönebiliyordu da kolayca çekebildim. Şu an harika hissediyorum. Müthiş bir kuş bu. Balığı yemeyi bitirdi. Belki birazdan tekrar gider.
Bağırtlak seslerini de duydum. Balık kartalı şöyle bir herhalde 20-25 metre önümde hala oturuyor. Tüylerini temizliyor. Şimdi bağırtlak seslerini duydum ama uzaktan gene karşı kıyıdan geliyor sesleri. Şimdi onları bekleyeceğim. Bakayım gelirler mi bu tarafa diye. Bağırtlaklarla ilgili bir şey daha söyleyeceğim derken <laughs> balık kartalı geldi yine. Başka bir tane. Bir de benim kertikçi olmadığım da ispatlanmış oldu. Bağırtlakları bıraktım artık. Karşıdan sesleri geliyor. Ama bu tarafa geldiler mi gelmediler mi bilmiyorum. İyi video kaydı. Benim için daha önemli. Nasılsa dün bağırtlakları çekmiştim. En azından kertik olarak aldım ama yani onları da iyi görüntülemeyi çok isterim gerçekten. Ama çok uzaktalar. Tek umudum bu tarafa doğru gelmeleri. Bu arkadaş da hala burada oturuyor. Hareketlerimden de hiç rahatsız değil. Bu yeni diğer balık kartalları gelince tabii onları kaçırmamak için biraz hızlıca hareket ettim ama onlara bile aldırış etmedi. Tehdit olarak algılamıyor zaten. Evet, şu an bağırtlak saatine çok yaklaştım. Belki uçuşlarını yaparlar. O da yapılırsa zaten görev başarıyla tamamlanmış olacak her türlü. Evet arkadaşlar, Bayburt gezimi bitiriyorum. İkinci gün çok daha verimli geçti. Biraz tabii alanı tanımak da fark ediyor. Ne oldu tahmin edin. Kayda başladım ve balık kartalı geldi. <laughs> Tamam, şimdi çekmeyeceğim. Kaydımı yapacağım. Balık kartalı gerçekten bugün bana doyumsuz anlar yaşattı. Bağırtlaklar için biraz yerimi değiştirdim. Farklı yerlere geçiyorlardı çünkü. Hatta onlara bakarken balık kartalı çok yakınımda bir yerde duruyormuş. Bir nirengi taşının üstündeydi.
Bu ne? Kerkenez. Bir haritacı olarak da nirenginin üstünde balık kartal çekmek çok güzel olurdu. Öyle bir fırsatı kaçırdım. Şu an balık kartal da şurada bir yerde uçuyor. Bağırtlaklar işte dediğim gibi bir iki kere üstümden geçti. Bir iki video aldım onlara. Genelde böyle geçiş halinde sesleriyle birlikte görüyorum. Şu iki gün burada geçirdiğim vakit müthiş keyifliydi. Rize'de balık kartalına uğraşıp da burada daha küçük bir alanda, arkadaşıma onu söylemiştim. Önümüzdeki deniz çok büyük, her yere gidebilir diye bir gölet gibi bir şey lazım. Ve o gölette karşıma çıktılar. İstediğim oldu. Şimdi son bir kez daha Bayburt merkeze dönüp orada bir yemek daha yiyip ondan sonra da Trabzon'a doğru yola koyulacağım. Bazı görüntülerle sizi baş başa bırakayım. Seneye umarım yine böyle güzel vakit geçiririm Bayburt'ta. Şimdilik bu kadar diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.